Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz bir saga. Gördüğünüz dev çekirgelerden koluma geldi. Çok güzel gece vakti. Oturduğumuz yerde Kekova'dayız şu anda. Antalya'da. Çok güzel bir hayvan. Bu bir çekirge türü ve etçil. Normalde doğada küçük başka böceklerle ve çekirgelerle besleniyor. Diğer bir canlılarla besleniyor. Zararsız. Bizim için bir zararı yok. Gördüğünüz oldukça güzel bir hayvan.
Maske üzerine konmuş.
Evet. Şu anda benim kolumdaki maskenin üzerinde. Harika bir davranışı var.
Covid-19'u temizliyor.
Evet. Şöyle bakarsak daha güzel göreceğiz. Çok yavaş hareket eder. Gördüğünüz gibi ön yeğleri. Şimdi şöyle bir zemine yaklaşayım. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok güzel bir hayvan. Saga türlerinden biri.
Antenler çok uzun.
Bu bacaklarındaki testere şeklindeki yapılar setalar. Tutunmada falan yardımcı oluyor. Akşam saatinde koluma geldi.
Antenlerin uzun olmasından dolayı erkek bir birey.
Evet, dişilerde bir de ovipozitör dediğimiz yapı bulunuyor hocam. Bunda ovipozitörünü göremiyoruz. Karnın hemen uç kısmında ovipozitör dediğimiz yapı olması lazım.
Erkek bir birey.
Evet.
Antenlerin uzunluğundan.
Evet, şu anda bir cipsle de beslendiğini görebiliyorsunuz. Çok güzel devasa bir hayvan.
Vallahi iyi.
10-15 santim gibi bir büyüklüğe ulaşabiliyorlar.
6 santim.
Şu anda yaklaşık 6 santim vücut uzunluğu var. Bacaklarıyla yine 10-15 santim ulaşıyor ama daha da büyük bireylerini görmüştüm.